Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü dersimizde AutoCAD'de Modify sekmesi altında bulunan Stretch komutunu işleyeceğiz. Stretch komutu Türkçedeki ismiyle uzatmak anlamına gelir. Yani bir çizimi uygun olan bir noktasından tutup uzatmamıza olanak sağlayan bir komuttur. Hatta üzerine gelip bir süre durduğumuzda nasıl çalıştığını da gösterecektir. Bakın görmüş olduğunuz gibi aşağıda orijinal bir çizimin stretch komutuyla biraz daha uzatmasını yapmış. Şimdi çok basitçe bir örnek olması açısından line komutuna girelim. Şöyle basitçe hemen bir tane dörtgen çizelim. Şimdi bu dörtgenimizi bir şekilde uzatmak istiyoruz. Sağdan, soldan, üstten veya alttan hiç fark etmez. Örneğin biz sağ taraftan uzatmak istiyoruz. Şimdi öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Uzatma her yerde mümkün olmuyor maalesef. Yani bazı yerlerde bu stretch komutu çalışmazken bazı yerlerde de çalışıyor. Örneğin biz sadece bu kenarı tuttuğumuzda bu dörtgenin sağ taraftaki parçasını tuttum. Stretch komutuna tıkladıktan sonra hangi noktayı stretchleyelim diyor. Örneğin biz bu line parçasının üst tarafına tıkladıktan sonra şu anda stretch yapmak istediğimiz kısmı soruyor. Yukarı aşağıya diye. Örneğin tıkladık yukarıya. Fakat şu anda bir değişiklik olmadı. Şunu şöyle yapalım o zaman. Şimdi biz bu dörtgenin şu üç parçasını tutalım. Sağ, üst ve alt kenarlarını tutalım üçünü bir arada. Üçünü birden seçtikten sonra stretch komutuna girdik. Şu line parçasının ortasına tıklıyorum ve mouse'umu sağa, sola, yukarıya, aşağıya doğru götürüyorum. Bakın şu anda stretch yapıyor. Yani bir uzatma işlemi yapıyor. Yani ya uzatma ya kısaltma. Şimdi normal şekil buyken ileri götürürsek uzatma olur. Geriye getirsek kısaltma olur. Artık hangisini yapacaksak. Örneğin şuraya getirdim, bıraktım. Tıklama yaptım. Şu anda stretch işlemini yaptı. C T R L Z diyelim. Tekrardan üç kenarı seçtik. Bu sefer klavyemizden kısa yolunu kullanarak yapalım. Stretch komutunun kısa yolu S harfi, baş harfinden geliyor. S harfine bastığımızda zaten stretch çıkıyor. Burada space veya enter tuşuna basıyoruz. Daha sonra aynı şekilde uzatma veya kısaltma yapabiliriz. Bunu silelim. Şimdi demiştim ya bazı yerlerde çalışmıyor. Bunu göstermek için dört adet çizim yaptım. En baştaki normal dörtgen, yani rectangle komutuyla çizilmiş bir dörtgen. Bir sonraki line parçasıyla çizilmiş bir dörtgen. Daha sonrası zaten line parçasıyla çizilmiş üç kenarı olan bir çizim. Ve en sonunda da sadece bir adet line parçası var. Şimdi rectangle komutuyla çizilmiş bir dörtgende stretch komutu yaptığımızda herhangi bir işlem yapmıyor. Bakın büyütme, küçültme yapmıyor. Stretch diyorum. Kenarından tutuyorum, ortasından tutuyorum fakat herhangi bir işlem yapmıyor. Line parçalarıyla tek tek çizilmiş bir dörtgene geldiğimizde tek parçasını seçiyorum, stretch diyorum. Bakın yine bir uzatma işlemi yapmıyor. Ya da herhangi bir kenarını seçiyorum, stretch diyorum. Bir uzatma işlemi yapmıyor. Ama şöyle üç kenarını birden seçtiğimde stretch diyorum.
Bakın şu anda stretch işlemi yaptı. Tekrardan seçelim. Bu sefer üst tarafı seçelim. Üst tarafta bulunan üç kenarı seçtim. Stretch dedim. Örneğin şu noktasından bakın sağ, sol, tabi F sekize basıp kapatalım. Örneğin şekil normalde buyken aşağıya kadar, yukarıya kadar veya istediğim yere kadar uzatma, kısaltma yapabilirim. Şöyle yapalım. Bir sonraki çizim olan üç kenarlı bir çizim. Aynı şekilde burada da üçünü seçtiğimizde, stretch dediğimizde uzatma, kısaltma yapabiliriz. Ya da şöyle yapabiliriz. Şimdi diyelim ki bir parça çizim var. Biz bu tek parça çizimin başlangıcına veya son noktasına gidip mouse'umuzla üstünde durduğumuzda, bakın başlangıç noktası burası olsun diyelim, en altı. Geldim durdum. Bakın stretch ve lengthen çıktı. Stretch'e tıkladığımda şöyle bir uzatma yapıyor. C T R L Z diyelim. Tekrardan geldim. Stretch dedim. Aşağıya doğru veya yukarı doğru uzatma işlemi yaptım. Aynı şekilde son noktaya geldiğimde de stretch komutu ortaya çıkıyor. Yine stretch yapabiliriz. C T R L Z diyelim. Bir de burada lengthen var. Lengthen o da bir nevi uzatma yapıyor. Fakat dikkat edin. Şimdi biz stretch yaptığımızda burada bakın başlangıç noktasından son noktaya, yani bir noktadan diğer noktaya kadar bir uzatma yapıyor. Fakat lengthen yaptığımızda şu anda seçmiş olduğumuz noktadan bir uzatma işlemi yapıyor. Yani tek farkı bu. Mesela stretch'in çalışmadığı bir yerde örneğin circle çizdik. Şimdi biz bu circle'a bir stretch yapmak istediğimizde zaten mümkün değil. Bunu anlamışsınızdır. Çünkü stretch yaptığımızda yani nasıl bir uzama işlemi gösterebilir ki bu? Çemberi seçtim, stretch dedim. Şimdi bakın şu kuadrantından tutuyorum örneğin. Şöyle bir diyelim ki stretch yapsın istiyorum ama olmuyor. Zaten olmayacağını söylemiştik. Sadece göstermek amaçlı. Şimdi sadece çember olduğunda olmadı. Ama şöyle bir örnekte hemen bir tane basit çizim yapalım. Şimdi örneğin ben bu parçayı, şu çemberi şuradan böyle tutup sağ tarafa götürmek istiyorum. Ve götürdüğümde de şu üstteki ve alttaki line parçalarının da çembere bağlı olarak uzamasını istiyorum. Ne yapıyoruz? Hemen şu çember parçasını ve üst ve alttaki line parçasını seçiyoruz. Stretch diyoruz. Daha sonra çemberimizin örneğin şuradaki kuadrantına tıklıyoruz. Sağ tarafa doğru götürüyoruz. Şu anda F sekiz kapalı. F sekizi açarsak üstte alta doğru şöyle taşıma yapabiliriz. Üstte alta doğru şöyle bir stretch işlemi gerçekleştirebiliriz. F sekizi kapatalım. Şöyle uzattık diyelim. Bakın az önceki şekil buradayken buraya geldi ve çemberin bu parçası sağ tarafa giderken line parçaları da ona bağlı olarak bir stretch işlemi gördü. Yani stretch işlemi bu arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.